Bir rakibinize 10 tane atarsanız eğer. Dur şimdi bırak onu Ronaldo. Çok güzel sıyrıldık, attık çalımı, yanında bir adam var. Artistik hareketler. Neymar sokuldu ceza sahasına, çapraz pozisyon, geriye döndü. Kaleci boşa.
Abi be, dilenci değilim, yanlış anlama da. 1 lira bozuğun var mı be?
Yine güzel bir pas içeriye aktarırsak 3. gol gelebilir. Mükemmel pas. Offside yoksa geliyor. Çok güzel sıyrıldı. 2'ye 0 gidiyoruz. Neymar içeride boş Mbappe. Ona geliyor mu? Mbappe dur. Vur Allah. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamlar. Kaldığımız yerden DLS 21'de online maçlara devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böyle yine bol gollü, heyecanlı, çekişmeli bir maç olmasını dileyerek başladık maça. Maça başladık. Artık DLS 21'in de son DLS 21 videoları olmasını umuyoruz arkadaşlar. Yakında DLS 22'nin çıkmasını bekliyoruz. Kasım 3-4 gibi bekliyoruz. Kasım 3-4 gibi çıkmazsa arkadaşlar büyük ihtimalle Kasım 13-14'e kadar sarkar. Bilginiz olsun çünkü bu sezon pas olayı var.
Sends it forward.
Şu an sezon pasın bitmesine 5 gün mü 6 gün mü ne var? Yani o bitmeden DLS 22'yi çıkarmazlar diye düşünüyorum. Millet para veriyor çünkü ona. Ve çok güzel indirdik kafayla bu arada Ronaldo'nun önüne.
He's headed the ball forward.
Dakika henüz erken 10.
Confident pass. Great chance here.
Ronaldo attı çalımın arkasından geliyor, bir kişi kaydı, penaltı.
No doubt there.
Erken dakika. Sergio Ramos mu?
The ref sent him off.
Sergio Ramos güle güle birader.
It's a red card.
Selam söyle. Kırmızı kartı da arka cebine koy.
So, which way is he going to put it?
Giderken lazım olur. Topun başına Messi'yi alalım. Henüz erken dakikalarda penaltı olması çok güzel oldu. Şöyle yine hafiften sağa doğru şaşırtmalı bir penaltı. Ve 1-0 dakika 12. Gol Lionel Messi, mükemmel bir başlangıç oldu yine. Lionel Messi'nin golü ve dakika 12'de öne geçtik. Hem kırmızı kart gördü adam hem de gol yedi. Yani bir maçta olabilecek en kötü şey başına geldi arkadaşlar. %96 ile de bastırıyoruz bu arada. Ve tekrardan maça başladı rakibimiz Muhammed Salah'tan Griezmann'a.
Celebrating, and we're back underway.
Tekrardan Muhammed Salah.
Nicely.
Sol kanatta da oynar. Oynamaz değil ama adamın yeri biraz daha sağ taraftar arkadaşlar.
Neymar.
Neymar. Böyle bir artistikler, bacak hareketleri, çalımlar denedi ama aldı topu bizim ayağımıza attı.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Mane. Sadio Mane'den güzel pas Griezmann'a.
Good distribution. Intercepted.
Kapıyoruz.
Oh, he did really well there.
Sergio Ramos. Sergio Ramos hadi kardeşim. Bak orada büyük bir hata yaptık ama neyse kapattık.
Oh, defending.
Courtois uzun oynadı. Hazard. Hazard indiremedi kafayla ama Modric'in önünde kaldı. Modric bekletmeden Mbappe, ondan Ronaldo'ya.
Here's Ronaldo.
Defans arkasına çok güzel sarktık. Arkasından geliyor yine 35 kişi. Ronaldo çizgiye kadar indi. Yapacak ortasını yaptı. İçeride Neymar var. Vur gelsin. 2-0 dakika 29. Çok güzel organize geldik. Çok güzel kontraya kalktık. Defans arkasına mükemmel sarktık.
It's 2-0.
Güzel orta yine gol getirdi.
Salah.
Neymar'la 2-0 öne geçiyoruz İlk yarıda ve rakibimiz bir kişi eksik arkadaşlar. Bu saatten sonra işi daha da zor.
This is Hazard. He's won the ball back again. And with the captain now.
Bu saatten sonra işi daha da zor. Maç artık bizim, o kesin. Fark yememeye uğraşacak yani.
Neymar.
Tek amacı şu saatten sonra o. Bir de şeref golü atmak.
Alexander Arnold with the tackle.
Yine güzel bir pas içeriye aktarırsak 3. golü gelebilir. Mükemmel pas. Offside yoksa geliyor 3-0.
Oh, he's onside here.
Ronaldo karşı karşıya, vur gelsin. Dakika 40.
3-0 oldu dakika 40'lar. Mükemmel bir maç oldu. Mükemmel bir başlangıç oldu be. Bol gollü, heyecanlı, çekişmeli dedik. Daha ilk yarıdan 3-0 öndeyiz. Griezmann. Griezmann. Griezmann nereye? Arkadaşı Muhammed Salah'ın koşularına doğru ama Muhammed Salah başlarım senin yapacağın atacağın pasa der gibi böyle elini kolunu salladı. Kapamadı topu. Neymar'a yine mükemmel pas. Bomboş pozisyonda Neymar. Sağ kanattan ilerleyeceğiz yine. Ortada iki tane adamımız boş pozisyonda. Neymar yapacak ortasını yaptı. Kim var orada? Ronaldo. Ulan oğlum. Hazard. Mbappe. Ah be kaleci korner. <clears throat>
Well, let's take another look at that.
Abi 4-0 olabilirdi ya. 45+2 kullandı korneri. Mbappe vur kafayı. Balon. Mbappe tam bir balonsun birader ya. Kusura bakma ama böyle bir kafa vuruşum var abi. Forvetsin lan sen.
The keeper hits the goal kick mark.
Boyuna sıçayım yani.
Game being played at a fast pace.
Boyun kısa diyor mu böyle vuruyorsun anlamıyorum ama tam bir balonsun birader.
Let's hope it starts that way in the second half.
Onu bunu bilmiyorum da tek bildiğim gerçek bu. Adamla XP'lerimiz hemen hemen aynı arkadaşlar. Biz bastık, bekliyoruz bakalım basacak mı? Ve ikinci yarıya rakibimizin vuruşuyla başladık. İlk yarıyı biliyorsunuz 3-0 önde kapatmıştık. Şimdi top Muhammed Salah'ta. Orta yuvarlak Kevin De Bruyne. Oğlum sen yalnız böyle oynarsan birader 3 değil 10 tane yersin yani, sana söyleyeyim. 10-0 olur otomatikman maç biter. O da saçma ya. 10-0 oluyor maç otomatik kendi bitiyor arkadaşlar online'da. Bir rakibinize 10 tane atarsanız eğer. Dur şimdi bırak onu Ronaldo. Çok güzel sıyrıldık, attık çalımı, yanında bir adam var. Artistik hareketler. Geldi geldi geldi. 4 geldi. Bu artistik hareketlere, bu çalımlara artık 4 geldi. Ronaldo bekleyin diyor. Ben buradayım. Ben buradayım sakin diyor. Ben daha ölmedim diyor. Sol kanattan yine Muhammed Salah'la geliyorlar. Muhammed Salah az önce de soldaydı lan bu adam. Neyse. Çok güzel bir çalım daha. Mbappe'nin koşana doğru mükemmel pas Mbappe.
You've got to apply a skill like
Kaptırıyor ayağından Mbappe. Mbappe'ye balon dedik. Harbiden bu maçta var ya iyice balonlaştı ya. Koulibaly. Koulibaly Courtois'ı gör. Courtois'ı gör aynen. Courtois'cımız uzun oyna.
to the goalkeeper.
Mbappe'ye doğru indir kafayla Mbappe. Ay senin ayakta duramıyorsun be. Ulan şu güzelim maçta bile, şu güzelim maçta bile performansın sıfır be Mbappe. Koulibaly. Sol köşeye doğru kafayla indireceğiz orada ama vazgeçtim abi. Vazgeçtim. İçeriye orta yapacağım Ronaldo. Geçmedi korner. Dakika 68'ler. 4-0 öndeyiz. Topun başında Hazard. Köşe vuruşunu kullandı. Mbappe var yine orada. Mbappe açtı top Griezmann. Pogba çok güzel kaptı topu. Alaba bir karambol. Koulibaly. Modric bekletmeden. Griezmann'ın önünde kaldı. Tekrardan Modric. Çok güzel çabalıyoruz. Evet mükemmel pas. Ronaldo içeriye yap ortanı Mbappe. Vur gelsin 4-0. Senin ben var ya.
And the manager's making a change here.
Ya bu maçta niye böyle mal mal oynuyor bu adam ya? Lan her zaman iyi oynuyordun. Niye, ne oldu yani şu 4-0'lık 4-0 gibi bir maçta böyle kötü performans niye yani?
Played short by the keeper.
Niye?
And that will take the pressure off.
Alaba. Alaba. Kaleci Courtois. Dakika 78-80'lere doğru geldik. Neymar'a güzel pas. Bomboş pozisyonda Neymar.
Neymar.
Sağ kanattan gelecek, arkasından geliyor iki kişi. Sıyrılırsak gol gelebilir. Bekletmeden yaptık ortaya. Mbappe vur gelsin. 5-0 be. Yapacağım bu oğlum işte ya. İşte senin attığın gol adamı böyle pes ettirir. Zamanında atsana şunu. İkinci maçımıza bastık arkadaşlar. Azodu.OOFC. O nasıl bir isim abi ya? Takımı da güzel. Komple efsanevi ve siyah karması bir takım var arkadaşlar.
Defenders on the two teams are going head to head. What will the result be after 90 minutes?
Aa, Türkmüş lan bu adam.
Which way will this game go?
Ben yanlış görmüyorsam aynen Türk. O nasıl bir isim birader? Eğer bizi takip ediyorsan zannetmiyorum ama yorumlarda bir yazar mısın?
Good interception. Playing upfield. He's headed the ball forward.
Yani isminin anlamı ne? Necisin? Nerelisin? Ne yaptın? Ne ettin? Ne var ne yok? İşler nasıl?
And he stayed onside.
Güçler nasıl? Bir anlatırsan sevinirim yorumlarda.
And he stayed onside.
Ve saçma başladık yine maça. Sterling. Sterling'den kaptık topu.
Good clean challenge.
Koulibaly. Maça odaklanalım abi. Maça odaklanalım. Az önce 5-0 yendik.
Headed off.
Bu maçta da güzel bir galibiyet bekliyoruz.
Sterling.
Modric. Alexander Arnold. Kaptırdı topu Alexander Arnold tehlikeli noktada.
Alexander Arnold.
Ronaldo ceza sahasına girdi. Çaprazdan içeriye orta yapacak.
Pulls the trigger.
Kaleci çık.
And that is a fantastic goal.
Kaleci çık. Salak salak bakıyorsun ya.
Let's see a replay of that crucial goal.
Başladık. Başladık abi.
That goal has changed the shape of the game.
Bak gol yemek, bak yenilmek hiç önemli değil.
Let's see what happens now.
Şu kaleci niye çıkmıyor abi?
This player is taking on the opposition.
Kaleci orada niye topu atlamıyor abi? Bekliyor lan adam atsın diye. Sol kanattan geldik, yapacağız ortayı. Nereye?
The keeper blocked that one.
Yo!
Lovely pass.
Lan ben kaleci alır diye bekliyordum ama bugün kalecilerin salaklık günü herhalde. Mbappe.
Lovely passing here.
Adam tokatladı. Hazard.
This is Hazard.
Hazard'a çok güzel pas bu arada. Hazard ceza sahasına sokulduk içeriye.
The shot's on.
Messi vur gelsin 1-1.
It's Messi with
Dakika 25.
No messing about there.
Az önce ne yaşandı orada ya? Az önce ne yaşandı orada?
And it's that determined work from the player and his team to get them back into the game.
İlkay. Yaptık ortaya ama adam kaleci bomboş pozisyonda, net bomboş yani, net bomboş abi, çık elini al avuçla topu.
He's headed the ball forward. Good distribution.
Bunda bile gitti. Bizim önümüze tokatladı topu. Beklemiyorduk, kaçırdık. Bu arada çok güzel geldik. Mbappe yapıştır gelsin 2-1. Bir saattir yapacağım bu işte Mbappe be. Ya şu güzelim ortaları seni o kadar güzel besliyoruz ki orada.
Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that will give them some momentum for another goal.
Gole çevirmemen az önceki maçta çok kırıcı bir hareketti yani. Sergio Ramos.
Modric.
Modric. Güzel paslaştık yine. Mbappe'den Ronaldo'nun koşuğuna doğru var ya, şiir, şair gibi, şairin şiir yazdığı gibi bir oyun oynuyoruz arkadaşlar şu an.
And it's Ronaldo.
Ronaldo'ya geçmedi, korner mi? Korner de değil, Hazard. Hazard yaptı ortasını.
Not a good decision there.
Mbappe açtı.
This could cost his team.
Neymar. Kimseye gelmedi, uzaklaştırdılar.
Finds his teammate.
Modric.
Perfect. Can he get a shot in?
Mbappe vur gelsin. Başladık yine Mbappe ile.
Not the best effort there.
Let's take another look at that.
Mbappe ile başladık yine.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Onana. Kaleci Onana. 2-1 öndeyiz arkadaşlar ilk yarı. Kaleci kullandı kale vuruşunu. Chiellini.
Oh, good clearance.
Chiellini defans arkasına çok güzel bir deneme. Sergio Ramos var orada. Sergio Ramos varsa hata yoktur.
Half time then. Will we get as much action in the second half?
İlk yarı son düdük geldi. 1-0 geriden gelip 2-1 öne geçmeyi başardık ilk yarıda. İkinci yarıya da hemen beklemeden bastı.
They're winning. They'll have to get more goals in the second half.
Ve rakibimizin vuruşuyla ikinci yarıya başladık. Top şimdi Hazard'da. Orta yuvarlakta Hazard. Geriye doğru mu dönecek? Yok. Sol kanada mı? Yok. O zaman kaptırırsın abi.
Oh, well-timed tackle. Neymar.
Zırt pırt topla oynarsan kaptırırsın. Bak biz kaptırıyor muyuz?
You've got to admire skill like that.
Gördün mü? Adamın önünden bile alıyoruz abi. Neymar. Helal lan sana Neymar.
Oh, that was nice.
Sağ kanada doğru aç ortanı içeriye. Adamın kalecisi görüyor musun?
Neymar collects.
Bak abi. Ta nereye kadar çıkıyor. Bizimki götünün dibine pas attı adam. Aval evvel bakıyor ya.
Well to win the ball back.
Mbappe bekletmeden Neymar güzel pas.
Good ball.
At çalımını sıyrıl. Çok güzel sıyrıldı. 2'ye 0 gidiyoruz. Neymar içeride boş Mbappe.
Oh, he must score.
Ona geliyor mu? Mbappe dur.
Oh, he's onside here.
Vur Allah'ım. Atacağın gole senin be. Attın ama salak gibi ne bekliyorsun birader?
Let's see that one again. Let's see what difference the change made.
Ya Mbappe delirttin bizi bugün ya.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Harbiden delirttin bizi bugün Mbappe ya. Gündoğan. İlkay.
This is Hazard.
Hazard. Gol attın ama böyle gol atacaksan atma birader ya.
Passed well.
Modric.
Modric.
Ay senin Mbappe.
Good possession.
Oğlum ne oluyor takıma?
Oh, well timed. At the striker's feet.
Sterling. Neyse oynayın abi, oynayın.
Oh, determined challenge there.
Oynayın, sıçacağım şimdi ağzınıza. Neymar. Sağ kanattan yine geliyoruz.
Nicely played.
3'e 3. Neymar ceza sahasına doğru sokuldu. Neymar yapacak ortasını içeriye doğru. Kim var orada? Sterling, Aubameyang. Kimseye gelmedi. Hazard ona da gelmedi.
Gets the ball to safety.
Uzaklaştırdılar. Koulibaly. Ondan Modric.
Modric.
Hazard bekletmeden Mbappe'ye güzel pas.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Gelişini çaktıydım ama defans ayak koydu.
Good distribution.
Modric, Mbappe, Aubameyang çok güzel paslaştık. Boş pozisyon Neymar. Yok offside.
It could be a chance here.
Yok offside.
The referee calls play back.
Hakem yok offside.
Well, let's see how this sub changes things.
Onana kullandı offside'ı. Sol kanada doğru Messi. Güzel pas Messi ama Sterling.
Sterling.
Silva. Defans arkasına Memphis Depay.
This is Depay.
Kaptık Memphis Depay'dan topu.
Koulibaly with the tackle.
Courtois. Dakika 82'ler 3-1 öndeyiz. Maç artık bizim. Bundan sonra gol olacak mı? Ona bakacağız arkadaşlar. Buradan maçın dönmesi imkansız. Alexander Arnold. Lionel Messi.
It's Messi with the ball.
Mbappe'den sol kanada doğru Aubameyang. Bekletmeden defans arkasına Neymar'ın koşuna doğru mükemmel pas.
Handball there.
Kimse yok. Neymar. Neymar sokuldu ceza sahasına.
The referee but he's onside.
Çapraz pozisyon geriye döndü. Kaleci boşa çıktı. Vur kaleye.
And back here to try.
4-1. Ulan Mbappe boş kaleye de attın ya. Helal olsun sana be. Yalnız burada Kaleciye çok güzel bir fake attık arkadaşlar.
Here's how he found the net.
Görmüş olduğunuz gibi. Kaleci boşa çıktı. Neymar'ı aldı at dedik. Pardon.
Time for a fresh player to enter the fray.
Neymar Mbappe'yi aldı at dedi.
Let's start again.
O geri zekalı da aldı attı artık boş kaleye.
How will that change things?
Alsın da atsın yani. Kaleci Courtois.
Goalkeeper's ball. Well taken.
Az önce 5-0 kazandık. Ardından 4-1 kazanıyoruz arkadaşlar bu karşılaşmayı. Güzel maçlar oldu. Güzel iki tane bol gollü heyecanlı maç sizlere izletmiş olduk arkadaşlar.
Well deserved.
Bugünlük benden bu kadar.
The man of the match.
Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu FK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu FK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.